Kahramanmaraşlı hemşerilerimiz, çok saygıdeğer iş insanları, hanımefendiler, beyefendi. Konuşmamın başında bundan tam 13 sene önce gerçekten çok değerli siyaset insanı rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nu kaybetmiştik. Maraş'a bir seyahat düzenlerken elin bir kazada hayatını kaybetmişti. Ona da tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Oldukça zor bir dönemden geçiyoruz. Oldukça sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Hiç yaşamadığımız bir şekilde, daha önce görmediğimiz bir şekilde hemen kuzeyimizde artık bir savaşın içerisinde, bölgemizdeki bir savaşın içerisinde yaşıyoruz. Ama sanayicilerimiz bana emtia fiyatlarındaki artıştan, enerjideki artıştan, lojistik maliyetlerindeki artıştan şikayet etmediler. Sanayicilerimiz bugün bana yer sorunundan şikayet ettiler. Hepsi istisnasız, Sayın Bakanım, biz yatırım yapmak istiyoruz. Bu dönemde Türkiye'nin tedarikçi ülke anlamında yakaladığı başarıda biz yatırımlarımızı arttırmak, daha çok üretmek, daha çok kazanmak, ülkemize daha çok kazandırmak istiyoruz dediler. Bir Sanayi ve Teknoloji Bakanı olarak bundan daha mutlu bir dönem olamaz. Gerçekten insanların yatırım yaparken sadece alana ihtiyaç duydukları, bir takım bürokratik sorunları dile getirdikleri bir dönemden geçiyoruz. Bizim sanayicimiz, şunun altını çizelim, bu alanlarda çok daha bilinçli. Uzak Doğu'daki bütün rakipleriyle mücadele edebilecek kadar bilinçli. Kuzeyde, güneydeki bütün rakipleriyle mücadele edebilecek kadar bilinçli. Ben sanayicilerimize tekrar şunu hatırlatıyorum. Bir metrekare bile çatının bu dönemde boş kalmaması lazım. Boş, tarıma uygun olmayan arazilerin bu dönemde boş kalmaması lazım. Ve burada yaptığınız yatırımlar şu anda 2 senede size geri dönüyor ve size rekabetçilikte çok ciddi avantajlar sağlıyor. Özellikle döngüsel ekonomiyi çok daha iyi bir şekilde kullanmamız lazım. Biz spesifik olarak sanayiye, üretime yaptıklarımızı burada anlatıyoruz. Ama bu işlere entegre olarak bakmamız lazım. Biz Türkiye'yi son 19 yılda yatırımlarla donatmış bir iktidarız. Ve bu yatırımları her alanda Türkiye'nin ihtiyacı olduğu altyapılara yaparak gerçekleştirdik. Bizi zaman zaman eleştirdiklerini biliyorsunuz. Diyorlar ki sizin hükümetleriniz betona, çimentoya yatırım yaptı.
Ama bu eleştirileri yapanlar aslında Türkiye'deki ekonomik kalkınmanın, Türkiye'deki ekosistemin ne olduğunu farkında değiller. Biz Türkiye'ye bu altyapı yatırımlarını yapmamış olsaydık, Türkiye'nin kurulu güç kapasitesini 100 bin megawata çıkarmamış olsaydık, Türkiye'yi bu otoyollarla, yollarla, köprülerle, tünellerle donatmamış olsaydık, Kahramanmaraş'ta malını üreten sanayicinin o malları öncelikle enerji olmadığı için üretme şansı olmayacaktı. O malları taşıyıp satma imkanı olmayacaktı. Dolayısıyla biz aslında Türkiye'de bir kalkınma hamlesini bütün alanlara yatırım yaparak başlattık. 20 senedir, 19 senedir bu entegre bakış açısıyla bu ülkeye hizmetler kazandırmaya, bu ülkeye yatırımlar yapmaya çalışıyoruz. Ve inşallah bir 20 sene daha bu hizmetlere, bu yatırımlara Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Tabii zaman zaman sıkıntılar oluyor. Konjonktür istediğimiz gibi gitmiyor. Bunlarla yaşamak durumunda kalabiliyoruz. İşte savaşı hep beraber yaşıyoruz. Ama Türkiye'nin üstesinden gelemeyeceği hiçbir problem yok. Türkiye'ye sağladığımız altyapılar sayesinde Türkiye ekonomisi gerçekten sağlam bir şekilde yoluna devam edebilecek kabiliyetlere sahip. İşte Türk sanayicisi aslında pandemi döneminde nasıl esnek bir üretim yapısına sahip olduğunu tüm dünyaya gösterdi. 3 ay, 4 ay Çin'deki firmalar telefonlarını bile açmazken benim sanayicim bütün siparişlerini, ihracat siparişlerini zamanında yetiştirdi ve bunları yerlerine ulaştırdı. İşte biz bu sağlam altyapının üzerine inşallah önümüzdeki dönemde çok daha fazla gayret göstererek çok daha başarılı işlere imza atacağız.